Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi bölgesinde eğitim öğretim yılının on üç Eylül'den itibaren başlamasına rağmen Kifri ilçesindeki eğitim ve öğretim personelleri maaşların üç aydır ödenmemesini protesto etmek amacıyla kalıcı grev ilan etti.
on üç dokuzda e, Kuzey Irak Bölgesel Yönetiminde okulların açılması tarihiydi. Ama tabii ki bu durumlardan dolayı bilirsiniz e, en son biz altıncı ayın maaşını alıptı buranın öğretmenleri, memurları. E, kise iki ay geç, geciktiği için e, maaşlar, onun için okullar e, boykot olundu. Özellikle Süleymaniye bölgesi tarafı. E, biz de Kifir'de tabii ki diğer okullar geneldi bu. Ama biz hiçbir zaman boykottan değiliz. Çünkü bu gerçekten e, çocuklarımızı etkileri, çocuklarımızın eğitimini etkileri. Ümit ederiz ki e, bu maaş sorunu çözülsün, bir an önce okullar açılsın. Çünkü çocuklarımız gerçekten eğitime etkilenir eğer bu şekilde devam ederse.
Türkmen Eğitim Müfettişi Çelenk Mithat Vendavi, Kifri ilçesinde seksen altı okuldaki personel maaşlarında geçen Temmuz ayından bu yana gecikme yaşandığını ve bu nedenle bölgedeki okulların hala kapalı olduğunu belirterek grevin Süleymaniye'deki birçok okullarda da yapıldığını açıkladı.
Kifri bölgesinde e, toplam seksen altı okulumuz vardı. Lise ise, anaokulu ise bir de esas okullarımız Kifri ve çerçevesi. Yani o Kifri içindeki okullar, bir de köydeki e, toplam seksen altı e, müdür, okul müdürü boykotu ilan ettiler. E, gelecek haftada boykottu bence. Her ne kadar biz oyunla değil yani boykot olunsun. Bu etkisini bırakır hem de çocuklarımıza hem de öğretmenlerimize. E, genellikle toplum üzerine de etkisini bırakır. Ama işte daha bu e, e, problemler işte orta yerde vardı. Kuzey Irak bölgesi Kürt yönetimi arasında bir de Bağdat hükümeti arasında.
Banka görevlisi Ahmet Güneş yaşadıkları mali sıkıntı nedeniyle grev ilan etmekte haklı olduklarını belirterek şu ifadeleri kullandı.
E, zannedersem hakları da boykot etmek için. Üç aydır ratib almayıplar. Üç aydır masraf yoktu, para yoktu, alem hilaktı biraz. E sen para vermese üç ay makul desen var dam kirası var, var hastası var.
Ahır ratib o zaman
Ahır ratib altı malı verdiler. Altıdan bu yana yoktu.